Bitcoin gündeminden herkese merhabalar, ben Ezgi Bozkurt. Geride bıraktığımız bir haftanın gelişmelerine göz atacağımız haber turumuz şimdi başlıyor.
BTC Türk Pro'da, BTC Türk Pro'da.
Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, Grayscale'in GBTC fonunu bir spot Bitcoin ETF'ine dönüştürme talebini reddetti. Grayscale ise kuruma bu nedenle dava açtı. Amerika Birleşik Devletleri merkezli Bitcoin madenciliği şirketi Core Scientific, Haziran ayında 23 bin dolar ortalamayla 7203 Bitcoin sattığını bildirdi. Şirket, yapılması gereken ödemeler için Bitcoin satmaya devam edeceklerini vurguladı. Bitcoin'i resmi para yapan ilk ülke olan El Salvador, Bitcoin alımlarına devam ediyor. Başkan Bukele, 19 bin dolardan 80 Bitcoin daha aldıklarını duyurdu. Böylece El Salvador'un rezervindeki Bitcoin miktarı 2381 oldu. Teknoloji devi Samsung, 3 nanometre çipler için ilk müşterisini belirledi. İddiaya göre şirketin ilk müşterisi büyük Bitcoin madencilik şirketlerinden WhatsMiner olacak. Öte yandan ilk üretimler seri üretimden ziyade bir deneme çalışması olarak yapılacak. Yatırım yönetimi şirketi VanEck, Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na yeni bir spot Bitcoin ETF başvurusu yaptı. Şirketin Kasım ayındaki başvurusu ise reddedilmişti. Çinli teknoloji şirketi Meitu, Bitcoin yatırımından yaklaşık 18 milyon dolar zararı olduğunu açıkladı. Meitu, 2021'in Mart ve Nisan aylarında toplamda 50 milyon dolarlık Bitcoin satın almıştı. En büyük Bitcoin madencilik şirketlerinden Marathon Digital, fırtına nedeniyle zor günler yaşıyor. Şirketin Montana'daki tesislerine güç veren bir şebeke, fırtınadan zarar görünce tesisler elektriksiz kaldı. Bunun sonucunda şirketin madencilik kapasitesi %75 oranında düştü. El Salvador'un resmi Bitcoin cüzdanı Chivo, yurt dışından gelen havaleler için artan bir oranda kullanılıyor. Merkez Bankası 2022'nin ilk 5 ayında Chivo üzerinden ülkeye 52 milyon dolar gönderildiği bilgisini verdi. Bitcoin gündeminin bu haftalık sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için Satoshi TV YouTube kanalına ve Satoshi Radyo'ya abone olabilirsiniz. Yeni haberlerle görüşünceye dek hoşça kalın.
BTC Türk Pro'da, BTC Türk Pro'da.